GedikUni TV'den herkese merhabalar. İstanbul Gedik Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda vizyon Konferansları kapsamında Münteha Adalı'yla birlikteydik ve konferans sonrası kendisini yakalama fırsatı yakaladık, bulduk ve sorularımızı yanıtlayacak. Biraz da konferans üzerine konuşacağız. Şimdi sohbetimizden yola çıkarak içinizdeki çocuğu hiçbir şekilde unutmadığınızı gördüm ben, gözlemledim.
Evet.
Bunun sırrı ne? Ve o içimizdeki çocuğu niçin unutmamalıyız?
İçimdeki çocuk yaşarsa aslında ben hayatta var olabilirdim. İçimdeki çocuğu hiç öldürmedim ve herkese de şunu anlatıyorum. Ben küçük Münteha ile büyük Münteha hep el ele devam ediyorlar bu yolculuğa. Çünkü beni motivasyonumun yok olmamasına izin veren küçük Münteha. Çünkü çocuk kalbi sınır tanımaz, engel bilmez ve sadece yapmak ister, denemek ister. O yüzden içimdeki çocuğu yaşatmamın bence temel sebeplerinden birisi bu. Hatta benim mekanımda bir tane ahşap heykel aldım. Meraklı bir kız çocuğunu anlatıyor. Kız çocuğunu gösteriyor ve ona şey diyor, bunun adı Küçük Münteha. Yani yaptığım sohbetlerde de şunu söylüyorum. İçinizdeki küçükle yol almayı ve onun elinde bırakmamayı lütfen özen gösterin. Seviyorum Küçük Münteha'yı. Çünkü beni özgür kılan, risk almamı sebep olan, dene korkma yaparsın, yapamazsan da öğrenirsin diyen bence Küçük Münteha. Büyüğü dinlesem, çünkü bu tecrübeyle büyüğü dinlesem korkarım her şeyden. Küçük bana cesaret veriyor.
Peki arada sohbet ediyor musunuz?
Çok. Evet, çünkü bana en yakın olan o. Çünkü dışarıdakilerini duyuyorum, dinliyorum.
Harika.
Almam gerekenleri alıyorum ama içimdeki Münteha, gerçek Münteha'yı bildiği için onunla birlikte yol almak müthiş keyifli. Seviyorum onu ve onu koruma sözüyle yol alıyoruz birlikte.
Doğru, aslında o çocuğa harikulade oldu.
Masal gibi oldu.
Hiç <laughs> böyle içimizdeki o şefkatle bir yaklaşmalıyız o çocuğa, değil mi?
Ahmet, öyle bir şey oldu değil mi?
Onu beslemeliyiz, besleyecek şeyler yapmalıyız. Bir de korkmadan.
Korkutmadan. Çünkü çocuklar korkmaz. Sadece denemek ister, keşfetmek ister, yapmak ister, hayatı kucaklamak ister. Siz ona büyütüp onu nasırlaştırırsanız zaten ölmüşsünüz demektir. Bana dışarıda da sordu genç arkadaşlar, nereye kadar gidecek? Şunu söyledim, dünyaya geldiğimiz anda ölüme giden bir yolculuğun içindeyiz. Madem ki öleceğimi, yok olacağımızı biliyoruz, o zaman bu zamanı en keyifli, en verimli, kendimden başlayan keyif toplumla da birleşmesini sağlamaya çalışıyorum. Seviyorum. Ölümü kucaklıyorum, güzel kucaklayacağız.
O da dahil.
Evet, vakit saat gelince.
Doğru. Neyse, o da daha var diyelim. Öyle umuyoruz.
Evet, evet. Ama unutmadan yaşarsanız üretkenliğiniz de artıyor.
Sağlık güzel bir şekilde.
Eğer unutursanız
Doğru. Sonsuz yaşıyormuş gibi davranmak da kötü bir şey aslında.
sonsuz, o zaman Konfor alanı insanı rahatsız edebiliyor.
Ertelemeler, konfor alanı vesaire.
Evet, konfor alanındayım ama sanki konforda değilmişim gibi yaşıyorum.
Harikulade. Bir de akıllı savaş var.
Evet.
Sohbetinizde bahsettiğiniz o akıllı savaş kavramı. Şimdi girişimciler genelde her alanda, sadece ticarette değil, akademiye adım atacak gençler için de bu geçerli bir durum. Sürekli çevresi tarafından bir baskıya maruz kalmak durumunda kalıyor. Veya en yakın olduğu sandığı ailesi tarafından bile o baskıya, eleştiriye maruz kalabiliyor. Yapıcı olmayan, yıkıcı olan eleştiriye.
Hı hı.
Ama siz akıllı savaş yönteminden bahsettiniz. Nedir bu yöntem?
Farelerin üfleyerek ısırdıklarını öğrenmiştim. Akıllı savaş bu aslında. Yani kendi yolunuzdan şaşmadan, ailenizin, bulunduğunuz noktanın değerlerini de göz ardı etmeden, yıkıcı değil yapıcı bir ilişki içine girdiğiniz zaman herkes sizi anlayacak ve yolunuzdan çekilecekler. Ama gençlik demek fevri hareket demek değildir. Fevrilik başka bir şeydir. Şimdi ben ailemin değerlerini, bulunduğum toplumu biliyorsam, idrak ediyorsam, yani fevri hareket etmenin hiçbir faydasını görmeyeceğim. Çünkü bu fevri hareketleri sonucunda kimsenin kendi hedeflerine ulaştığına şahit olmadım. Ya yalnızlaştılar, ya yarı yolda kaldılar, ya özgüvenlerini kaybettiler, ya yoruldular. Fareleri örnek aldım diyelim.
Güzel. O zaman fareleri de örnek alacağız. Genelde sevilmeyen.
Çok çizgi film karakteri fareler değil miydi çocukluğumuzda?
Evet, o sevimli güzel yaratıkları <laughs> örnek olarak almamız lazım.
Hızlı Gonzales.
Hızlı Gonzales gibi ilerlemek için her alanda.
Evet. Evet.
Ve Erkekler Konuşuyor. Bir sohbet seriniz var.
Hı hı.
Burada erkekleri karşınıza alıyorsunuz ve cesur sorular yöneltiyorsunuz aslında.
Evet.
Ve
Erkekler cesurdur çünkü.
peki
Cesur olma hallerini kullanıyorum.
harikulade. Sürekli onu kullanma.
Evet.
O güzel bir şey, güzel bir düşünce. Peki niçin erkekler konuşuyor? Niçin mesela kadın, genelde çünkü bu gibi durumlarda kadınlar konuşuyor, kadınlar öne çıkarılıyor gibi temaları görüyoruz.
Bu projeyi yapmaya başladığımda zaten onlar konuşuyor, zaten onlar hayatın içinde ne yapmaya çalışıyorsun diyenlerle de karşılaştım. Zaten birileri size negatif geliyorsa bilin ki doğru yoldasınız. Evet. Çünkü insanlar gerçeklerden korkarlar, doğrulardan da korkarlar ve onu hep saptırmaya çalışırlar. O yüzden bu olması gereken bir şeydi, kaçınılmaz bir sonuçtu. Yıllarca kadın derneklerinde çalışırken hep şunu söyledim, kadın kadın dedik ama neyi anlattığımızın bir farkındalığı da gerekiyordu. Mağduriyet mi, işte erkek egemen sektörde kadın girişimci olmak, bu kavramlar çok doğru kavramlar değil. Biz hayatın içine sonradan dahil oluyoruz, bunu kabul etmeliyiz. Erkeklerin hayatın içinde bizden önce var olmaları bu toplumun, kültürün sorunu. Yani zaten tek konu kültürle akıllıca mücadele edebilmek. Peter Drucker'ın bir lafı var. Stratejiniz ne olursa olsun kültür onu kahvaltı niyetine yer.
Bu kadar güçlü bir kültür, gelenek, görenekle, dinle besleniyorsa o zaman farklı yolları da denemeniz gerekiyor. O yüzden hiç erkeklerin dinlenilmediğini, duygularını ifade etmediklerini, toplumdaki bu el alem ve geleneksel yapı altında ne kadar ezildiklerini fark etmediklerini de görüyordum. Çünkü onlar özgür olduklarını zannediyorlar. Asıl özgür olmayan erkeklerdi. Sokaklarda var olmak, cinselliğe erken ulaşmak özgürlük demek değildi. Bunları fark etmeleri gerekiyordu. Ben hep şunu söylüyorum, karanlıkta biz erkeklerden, aydınlıkta ise erkekler kadınlardan korkarlar. Evet, hiç fark ettiniz mi bunu?
İlginç.
İlginç değil, doğru. O yüzden erkeklerin bu baskılar altında yetiştirilme tarzlarında erkeklik meselesini kendileriyle konuşmaları gerekiyordu. Ben dedim ya kendimle konuşuyorum. Erkekler hiç kendileriyle konuşmuyor bence. Dışlanma korkusu gücünüzü ne olduğunu idrak etmenizi sağlamak istiyorum. Güç nedir ve nasıl kullanıyorsunuz? Yani güç aslında kimin ellerinde nasıl bir değere dönüşüyor kısmı da var. Ben erkek olsaydım, bu kadar erkeklerden korkan bir kadın cinsiyetiyle yan yana yürümüş olsaydım erkekliğimi sorgulardım. İnsanlığımı sorgulardım. Bırakın cinsiyeti, yanlış konuştum. İnsanlığımı sorgulardım. Çünkü burada o kadar kendimizden emin yol alıyoruz ki bize yapılanları bile fark etmiyoruz. Gücün insanın başını döndürmesi halidir bu erkeklik kültürü. Burada erkekleri sorgulama yok, erkekleri yargılama yok, erkekleri didiklemek yok. Fark ettirmek gerekiyor. Çünkü güçlü olma durumu kendi ruhunuzu hiç sormuyorsunuz. Ben olmak istiyor muyum? Ben yapmak istiyor muyum? Bir erkek çalışmadığında erkekliği zarar görüyor. Bir erkek zengin bir ailenin kızıyla evlendiğinde iş güveysi damgasıyla erkekliği zarar görüyor. Halbuki bu toplumda çocuk damatlar var, çocuk gelinler kadar. Hep anlatıyorum bunları. O yüzden erkekliğin nasıl tanımlandığı kısmını erkeklerle konuşmak, o farkındalık aslında çok önemli bir şey. Bizim amacımız farkındalık sağlamak. Kalkıp da dünyayı bir günden hadi evirdik, hadi kalkın tamam eşitiz değil. Bir de eşitliği yanlış algılıyoruz. Eşitlik sosyal ve ekonomik anlamdaki eşitlikten bahsediyoruz. Fiziksel eşitlik değil. Yani bu çok sığ bir konu oluyor o zaman. Ve iki tarafın birbirine çok ihtiyacı var. Kadınlar yani erkekleri seviyoruz, erkekler de kadınları seviyor. Ve bir annenin çocuğu bu erkekler. O yüzden ben erkeklerin sıkıştığı zaman öfke ve şiddetle konuşmalarının da buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Düşünmüyorum, doğru. Yani siz sıkıştırılırsanız ya öfke ya şiddet ya başka tavır davranışlar oluyor. Erkeklerin kendilerini ifade etmeleri gerekiyor. Bu bir zayıflık değildir.
Burada aslında erkeklere kendi güçlerini göstermek için bir imkan tanıyorsunuz. Yani erkekler konuşarak mikrofonu onlar.
İmkan tanımıyorum. Zaten güçlüyüz. Yani kadın da güçlü, erkek de güçlü bu toplumda. Sadece farkındalık.
Peki burada konuşmaktan imtina eden, konuk olmaktan imtina eden erkekler oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Çünkü eğer kamera yoksa çok daha rahat sohbetler ortaya çıkıyor. Buna kameranın olmamasına rağmen rahat sohbet edemeyen konuklarım oldu. Kamera geldiğinde tamamen 360 derece kendini koruyarak kontrollü sohbetler oldu. Ben şunu söylüyorum, sessizlik de bir cevaptır ve çok güçlü bir cevaptır. Yani konuşmaktan daha güçlüdür sessizlik. Burada zaten o konuğumu rencide etmek değil derdimiz. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Sezen Aksu'nun güzel bir şarkısı var ya, masum değiliz hiçbirimiz. Aslında kimse ne masum ne de mağdur. Herkes kendi vicdanı ve aklı çerçevesinde hata yapıyor. Dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi uzun bir kariyer yolculuğunuz var. Farklı konularda uzmanlık alanlarınız da mevcut. Kendinizi geliştirmeyi seven birisiniz. Tabii bu bilgiyi edinmek, birikim edinmek kolay değil. Bu bilgiye sahip olmak da kolay değil. Fakat bunu paylaşmak da ayrı bir mesele. Ne zaman dediniz ben bunları çevremle, insanlarla, gençlerle, kadınlarla, erkeklerle paylaşmalıyım diye? Nasıl oldu bu istek?
Konuşmada da bahsettim ya, ben paylaşma kültürünün olduğu bir aileden ve bir bölgeden geliyorum. Hiçbir şeyin girişimci olunca da aslında verilen kısmetin, başarı ve para dahil sadece bizim karnımızın doyması için gelmediğini fark ettim. Bu aslında bizler seçilmiş, kendi kendime ilahi bir şey yaratıyorum. Bir felsefeniz olmazsa yol alamazsınız. Felsefe, psikoloji, sosyoloji her şey bir aradadır. Bunun sadece bana ait olmadığını fark ettim, ediyordum zaten. Dediğim gibi yetiştirme tarzımız da öyle. Yani büyük bir aileden geliyorum ve kapımız açıktı. İhtiyacı olan insanlar rahatlıkla orada yiyip içebiliyordu. O yüzden ben hiçbir zaman bir şey bana aittir bencilliğiyle hiç yol almadım. Karakter meselesi de olabilir, hayatı algılama meselesi de olabilir. O yüzden edindiğim, öğrendiğim şeyleri hep anlatma içgüdüsü var bende. Yani çocukken ders çalışırken mutlaka bir arkadaşım alırdım. Gel ben çalıştım sana anlatayım, daha kolay sınava girersin diye. Aslında anlatırken kendimi terbiye ettiğimi ve öğrendiğimi ya da bilmediğimi fark ediyorum. O yüzden paylaşmak aslında insanı büyüten bir şeydir. Hem etki alanınızı büyütür hem de kendinizi keşfedersiniz.
Çünkü bir laf duymuştum, hani bilenin bilmeyene borcu vardır. Evet, bizim aslında birbirimize bir mecburiyetimiz var insan olarak. Birbirimize mecburuz. Bu mecburiyeti unutmadığınız sürece o bencil tavırlardan uzaklaşırsınız, daha paylaşımcı bir kimliğe bürünürsünüz. Benim yaptığım da bu. Kariyer planı benim hiç derdim değil. Ben hayatta olması gerektiği gibi yol alıyorum. Çok samimiyetle söylüyorum. Yani hiç hesabım kitabım olmadı. Ne kimseyle ne de hayatla. Ne yapmak istiyorsam denedim, yaptım. Öğrenme merakım belki buna çok hizmet ediyor. Geride kalmak istemiyorum. Belki de gençlikte göz ardı edilmenin beni motive etmesi halidir. O yüzden birileri diyorum ya size ya yapamaz ya da sizi birazcık daha dışarıda tutuyorsa bilin ki doğru yoldasınız. O yüzden paylaşmak güzel bir şeydir.
Bu bilgileri mutlaka konferansa da bahsettiniz. Biri 20, biri 25 yaşındaki kızınız var.
Evet.
Onlarla nasıl paylaşıyorsunuz? Hem ebeveynlik hem de onların kariyer planlaması iş hayatı anlamında.
Bence onlar beni gözlemliyor. Ben onların annesiyim. Dışarıdaki münteha değilim. O yüzden onlar beni anneleri olarak değerlendiriyorlar.
Muhakkak.
Yeriyorlar, övüyorlar, hayatlarının bir yerine koyuyorlar. Ben onlara konuşamam. Onlara da bir başkası konuşacaktır. Çünkü bunu da fark ettim zaman içinde. Ama beni gözlemledikleri için, yaptıklarımı gördükleri için takdirlerini hissediyorum. Ve bunu çok sık dile getirmeseler de aynı evin içinde yaşıyoruz ve fark ediyorum. Hatta küçük kızım üniversiteye yurt dışında okuyor, orada yazarken benim yaptığım işleri yazmış oraya ve ben çok şaşırdım. Duyduğumda da çok mutlu oldum. Aileler böyledir. Siz onların annesisiniz. Onları dışarıdaki müntehaadalıyı evin içine sokarsanız kaybederim. Ama yeri gelince elimde olmadan ya diyorum, hadi diyorum, eviriyorum, çeviriyorum. O zaman duvara çarpıyorum. Onları da bir başkası uyandıracak. Ama mutlaka ben nasıl annemden güçlü olmayı, var olma hikayesinde kendi imzasını atmışsa hayata, onlar da öyle atacak.
Hem onların hem de sizin yolculuğunuz güzel bir şekilde olsun. Umuyorum ki.
İnşallah herkesin çocuğuyla ilişkisi iyi olsun, güzel olsun, çatışmalarımız oluyor, anlaşılmazlıklar oluyor. Bu bile bir iletişimdir. Yani en azından birbirimize hesap soruyoruz.
Bu bile değerli. Olumsuz bile gözükse bile.
Kesinlikle değerli. Olumsuz değil. Sizi istiyor, Ya da bir şey, ya bir dur diyor, hiçbir durmuyorsun diyor.
Asla.
Ya bir bu kadar hareketi, bu enerjiyi nereden buluyorsun diyor. Ondan sonra diyor da diyor. Haklı.
Çok güzel.
Çünkü ben onun annesiyim. Annesinde dingin, evde huzurlu bir anne belki profili istiyor ama o da bana benzeyecek. Kaçarınız yok kızlar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hem bu güzel söyleşi için hem de vizyon konferanslarına konuk olduğunuz için hem öğrencilerimizin hem de bizlerin ufkunu açtığınız için.
Bana fırsat veriliyor. Daha en güzeli ne dedim? İz bırakmak istiyorum. Bak işte dijitalde iz bırakıyorum şu anda. Bana geleceğime şu anda imza atıyorsunuz.
Kalıcı bir iz bıraktığınız kesin.
Hem de böyle yakışıklı bir adamla birlikte yapıyorum.
Harikulade. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim. Görüşürüz.